Oo.
Bak. Bak niye yukarıda ötmüyor? Bak.
Bak.
Niye buralarda bir şey yok?
Gel bakalım aşağı. İçine sok o zaman.
Bir de içine sok başkan.
Ben de buradan çekeyim. O zaman içinde bu. Abi içine de. Sen sok bakalım bu önemli.
Var mı? Şurada bir sen bakalım. Dur. Aha, aha.
Aha. İçeride o zaman. İçeride.
İçeride, içeride.
Arkadaşlar selam. Bugün macera başladı. Parti 3. Farkındaysanız gene bu 1600 yıllık bir yabani armut diyelim. Halat mıydı?
Halat.
Halat ağacı.
Halat ağacının dibinde işaretler bulduk haritadan. Geldiğimizde şurada bir sunak işareti. Görüyor musunuz? Net belli bir kafa gibi çıkarılmış. Bunu bir ara başka. Dedektörle bir sinyal var mı bunda?
Yok, bunda bir şey yok.
Şimdi gömme nereye yapmış? Bakın. Nereye veriyor?
Bu tarafa.
Bu tarafa gelelim.
Git, git diyor.
Gidelim.
Aha.
Şuraya geldik.
Bu ne?
Bir balık.
Bu balık.
Oo.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kafa kısım. Arka tarafa da kuyrukmuş şu tarafı.
Kuyruk.
Orası kuyruğu.
Kuyruk. Aradın mı o yapıştırma gibi?
Yok, bunda da bir şey yok.
He? Şöyle çekelim. Böyle mi daha net?
Açık değil mi dedektörüm?
Aç aç.
Açık ya.
Yok yok.
Bir kafa çıkmış. Tam bir balık. İmam Başkan şöyle tam bir görüntü alalım burada. Şöyle arka tarafa doğru kafa kısmı balık.
Ama gerçek balık ha.
Burada bir balık yapılmış. Net belli. Şimdi burada da bir kafa var. He? Şuna baktım şu kafaya.
Yani bak bu işaret de burada var bak.
Burada da bir işaret var. Bak. Burada da bir işaret var. Bu kayalar zaten oturtturma görüyorsunuz.
Burası sanki yığma giden bura.
Şu balıktı şöyle. Gördüğünüz gibi net. Kafa belli.
Kuyruk kısmı.
Kuyruk kısmı. Şu kayaları oturtturma. Peki burada bu işaretler bu hep bu yanı vermiş. Şu ağacın görüyorsunuz gövdesini. Şu ağacı başkan böyle bir arabam. Hiçbir şey var mı? Hadi geçen kasa vardı. Şöyle.
Oo.
Oo!
Bak. Bak niye yukarıda ötmüyor? Bak.
Bak.
Niye buralarda bir şey yok?
Gel bakalım aşağı.
Bak.
Bir de içine sok başkan.
İçine sok o zaman. Ben de buradan çekeyim.
He?
O zaman içinde bu. Abi içine de.
Şuna bak ya. Ben alayım abi.
Sen sok bakalım bu önemli olsun.
Bir tane.
Şurada bir sen bakalım üstte.
Bir saniye.
Dur.
Şöyle bakayım içine. Aha.
Aha aha.
İçeride o zaman.
İçeride içeride.
İçeride.
Huu, bak bak deliriyor ha.
İçeride.
Doktor.
Doktor içeride diyor. Şöyle bakayım ben ne var içeride? Oo, ben sana
Dört de bak.
Bana başkan burayı sanki kül yapılmış gibi kömür.
Yok bak şey almıyor.
Bu ne içeri gidiyor bir de dur dur. Bakayım bu ne?
Abo gidiyor ha.
Abo bu içeri gidiyor. Var tarihi dedim ya bunu. Nasıl buna başlayayım mı? Ne var içeride? Piyonter almıyor ya.
Piyonter almadı.
Hadi açık mı o?
Açık açık.
Bu nasıl abi?
Oo, neymiş böyle ya?
Çıkar mı bundan neymiş onlar ya?
Biraz gevşeteyim de.
Abo. Burada iyi toz var abi.
Şuna bak ya.
Ne onlar öyle?
Çürümüş.
Abo bura ne ya be?
Burayı adam böyle oymuş içine yerleştirmiş. Çıkar bana.
Asıllar olmuş ya.
Ya ben göremiyorum.
Dur başkanım dur.
Hı?
<laughs>
Nereden burada bir metal mı var ağaçta yoksa ya?
Acaba ne var?
He? Bu da böyle ya, tozlamış burası.
Ben göremedim. Aha.
Dur bakayım. Bunu gevşeteceğiz böyle bura.
Aslında şey olmasa da ağacı kesici biliyor nasıl güzel olur ama.
<laughs>
Ama yazık
Yazık ya.
Yazık ya.
bu ağaç kesilir mi ya?
1600 yıllık ağaç da bunu adam burayı giderken herhalde ben sana söyleyeyim yerleştirmiş geçenki gibi.
Olmaz. Tarihi bir ağaç ya.
Sonra da bu kapak zamanla biliyor musun?
Ah. Of elim burada.
Bunu
Zamanla kapak düşmüş.
kapak gitmiş burada bak.
Değil mi?
Kapak yerleri belli ya.
He.
Belki de böyle yaptı gitti abi. Ağaç çürümüş süsü verdi.
Ne ya?
Kimse bilmez, doğru söylüyor.
Senin aklına geliyor mu şimdi burada dipte? Derinliğe bak, şuna bak. Şuna bakın.
Çıkan ama çıkan.
Oyulup gidiyor ya.
Kolu gitti arkadaşlar, şuna bak.
Kolumu yutuyor, şuna bakar mısınız?
Bir piyonter tutsun ya, ver bana.
Tutar bir.
Ver bana.
Başkan.
Bu ne oğlum, içeri dibine mi ineceksin ağacın?
Aha.
Var.
Aa,
Aha.
Altta bir şey var.
aa, burada.
Altta bir şey var burada.
Burada. <laughs>
Ne bakayım hele.
Aha!
Oo.
Şuna bak şuna.
Şu anda gözle görünür bir
Abo.
Şuna bak şuna.
şey yok. Temizleyeceğim, temizleyeceğim.
Temizleyelim oraya bir. Versen şunu.
Temizleyeceğim.
Bu ne lan bu ya ağacın dibine mi ineceksin ya?
O kolum da yetmez oldu ya.
Tabana gidiyor ha.
Abo, bu ne böyle? İniyor aşağı.
İniyor mu?
Ay aşağı. Şuna bak.
He?
Uuu.
Bu ne lan böyle?
Daha taban iniyorsa ağacı keseceğim o zaman ne?
12 kazan bunun içinde olmasın.
Abo ki ağacı
<laughs>
Keşke kazanı bir bulsak var ya.
kesmiyorum o zaman. Ağacı kesmiyorum o zaman.
Burada.
Ağacı o zaman kökten ya.
Mecbur abi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu ağaç aşağı iniyor, ben sana söyleyeyim.
Şuna bak ya ağacın şeylerine.
Bu.
Gördüm bir şey.
Ne?
Dur bir saniye.
Dur bakayım temizle bu kameraya
Ne var lan?
O ne?
göster. Şuraya çıkmıyor mu şu ya?
Aa.
Şu.
Şu çok sert. Başkanım çekici bir getirebilir misin?
Dur, geldi.
Obo. Bunu da çekmesi ölüm. Aha. Kırılmıyor mu? Nasıl bir şeymiş bu ya?
Nasıl bir ağaç ya?
Oynamıyor ki.
Onu al o zaman, onu kırdın hafif ha.
Kaç senelik yılların ağacı.
Ha?
Aha kırıldı ya.
Kırıldı mı?
Oo çıktı. Bir şey var orada. Güp gibi bir şey ha.
Esnaf mı?
He?
Gel
Aba bakayım.
Aha.
gel bir bak.
Bakın.
Dayanamadı.
Aba! Küp var küp.
Çıkar.
Çıkar çıkar.
Dayanamadı.
Alınmıyor bu.
Çıkaracağım bir saniye.
Abo.
Adamlar nereye koymuş bunu ya?
Şuraya bak ya.
Bunu çıkarayım başkana vereceğim. O kadar merak etti ki.
Getir. Getir getir dökeceğim.
Bunu kimsenin aklına gelmez ha.
Getir neyse bakacağım ona.
He?
Getir o bana ait getir.
Aa.
O zevk getir.
Görüyor musun başkanım?
Abo.
Ana.
Lan onu ağacın içinde şey olmuş o, kof olmuş.
Çıkmıyor mu?
Oo. Çıktı.
Getir motorlu ağacı kesiyorum.
Ah.
Geç çıktı.
Yeah.
Ağacın yerine bak. Bak şuraya bakın şurayı.
Oh.
Şuraya bakın yıllarca kala kala nasıl olmuş orası.
Yerine bakar mısın? Of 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 of.
Getir bana şunu getir.
Başkana takdim ediyorum.
Oo.
Oo, tutsan şunu abi.
Tut şunu abi tut.
Gel.
Yap olduğu yerde olduğu yerde yap. Yap.
Hemen hemen hemen.
Yap.
Yere yere. Wow.
Oo. Şuna bir bak ya. Var iyi. Ne ördünüz siz ya?
Şuna bak bu ne böyle ya?
Wow.
Şuraya bak şuraya. Şş.
Biri gitti aşağı.
Getirin ha paralarımı.
Aman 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 aman.
Abo.
Aman.
Altınlarımı getirin.
Aman aman aman.
Bu ne oğlum, onun içinden çıkan ne öyle kırmızı mı? <laughs>
Aa ne kadar eski ki baksana aa ne olmuş ya.
Bu neymiş ya?
Artık küpün kendisi erimiş ha.
Abi bunlar eski ya. Bunlar ne, bunlar ne parası şunlar ya? Bakın. He? Şunu tut elinde bir.
Bunları var ya. Artık var ya küp erimiş ha.
Ne onlar böyle?
Aa.
He?
Bir saniye bir de tersine bakalım.
Değişine bak.
Oo.
Değişik bir şey ya.
Küp erimiş küp.
Altın başkan bunlar hep.
Bunlar hep altın var ya.
Hep altın. Bak küp erimiş altına bir şey olmamış görüyor musun?
Aa, yüzük bile var.
Hani?
Yüzük bile var. Bu da benim başkanım, vermem.
Aa bak.
<laughs> Vermem.
Aa.
Bak.
Bu benim.
Bura ne böyle ya? Bu
Oo. Yine.
şunları iki tane mi var?
Aha biri benim o zaman.
Hadi hadi yine iyisin.
He yine
Oo.
İyisin yine hadi.
çıktı benimki.
Şunları bir dizin bakalım.
Hadi yine iyisin yine.
Oo ya ne çıktı la. Artık baksana küp erimiş altına bir şey olmamış ha.
Her yeri sarı yaptınız ha.
Gerçekten var ya. Küp erimiş bak küp erimiş altına bir şey olmuyor demek ki ya.
Altına ne olur ya? Altına bir şey olur mu ya?
Küp de bir vazo gibi.
Bak ya.
Buna baksana çok eski.
Vay be.
Dur başkanım. Şöyle diğer taşa başla.
Hah.
Diğer taşa başla hele.
Her yeri abi. Bu 12 kazan içinde olabilir. Şimdi devam edebilir.
Bakacağım daha varsa belki ağacı kesiyorum.
Şunu getir bana, şu para dikkatimi çekti. Ha. Bir temizle onu. Dikkatimi çekti o. Oha.
Değişik değişik.
Buyurun. Burada.
Ben buradayım dedi.
Burada.
Ters çevir.
Bak. Bakayım hele.
Aa.
Bak.
Bir daha ters çevir.
Abi altın çok değerli buranınki başkan.
Burada. Burada. Burada.
Aranan bunlar ha.
Eskiden alışveriş paralar bile var bak.
Bir de şu getir. Onu da temizle. Ters çevir bir de başka. Of of, bunlar ne böyle ya?
Abi. Ben var ya git git çoğalmaya başladı ha. Bak önce bir bulduğumuz azdı bak.
Evet.
Üçüncü harita bak hızlandı.
Fark ediyor musun?
Bura doldu o zaman.
Çoğalıyor.
O haritayı bulmamız lazım o şeyi. 12 kazanı.
Haritadaki 12 kazana bakacağız.
O zaman 12 kazanı indirdin sen, 11 kazana şu anda.
Vallahi bilmiyorum işte.
Yani bunu da bir kazan saysan başkan.
Bu da çok.
He. Kazan kadar var.
Bunlar ama ben sana söyleyeyim mi?
Zaten kazanı
Bunlar müjdesi. 12 kazan bir yere saklanmamış haritada.
ayrı ayrı zaten. Ayrı ayrı.
En az 5 yer gösteriyor sende.
5. Evet. O bir haritada da var 2 tane yer.
Ama müjde 4 tane gözüktürüyordu değil mi?
Bir kaldı bir.
Bir müjde kaldı şimdi.
Bir kaldı. Onu da bir bulalım. Bakalım olursa.
Ana parayı ok diyor. Ok mu bulacaktı? Kaplumbağa mı diyordu?
Kaplumbağa var. Bir de ok var da yanında. Ona bakacağız.
Onu bulmamız gerekecek.
Of of of.
Abi şu yakut mu ne yeşil şöyle?
Evet, ona gösteriyorum.
Ne yakut değil de bir şey bu ya.
Elmas
Ne diyorlardı buna ya? Mercan mıydı? Ne bir şeydi bu ya?
aklıma gelmiyor ki. Şu kafam karıştı şuradan ya.
Bu da kafamı karıştırdı ya.
Vallahi şuna bir.
Heyecandan bu şey. Bunu ne yaptınız siz böyle?
Doktoru çağırın, doktoru.
Bak hele bak bak.
Buna ne böyle?
Daha dur bakayım daha.
Doktoru çağırın.
Her yer para yaptınız.
Herhalde yani.
Her yer altın.
Ya.
Şuna bak ya.
Her yer gold.
Nasıl yermiş ya.
Şu neymiş? Şunu getir bak başkan ya. Bir de üstüne bakayım. Şöyle. Dur bak. Allah.
Evet.
Ne değişik eserler ya, değil mi? Şu paradan çok çıktı ha. Şunu getir bana bir daha.
Ondan çok çıktı ya.
Şunlar.
Aynen.
Bakın. Dur şöyle bir. Şuna bak. Ters çevir. Tamam. <laughs> Neler çıkıyor neler ha? Başkan.
Ah.
<laughs> Neler çıkıyor ama değil mi?
<laughs> Neler neler ya.
<laughs> Aynen.
Adamlar o zaman. Aa, o ne öyle bakayım.
Şunlara bak.
Aha.
Takı gibi bir şey ne bu ya?
Oo!
<laughs>
<laughs> Ne yaptınız siz ya?
Orada var. Şurada var.
Oğlum bunun içindeki altın tozu olmasın? Bir çeşit rengi ha. He?
Yani.
Sürekli de ötüyor.
Vardı ötüyor abi var. Bunlar ne? Bak. Vardı ötüyor.
Para dolu, para para.
Bak bak bak. Daha çıkıyor. Artık küp renk olduğunu bilemiyor ki.
Aha.
Oo, ne kadar varmış ya.
Oo, buradalar, buradalar.
Şu dökme mi? Şunu versene bir, şu dökme mi?
Göster başkanım.
Tut başkan eline. Ters çevir bir. Dökme altın. Görüyor musunuz arkadaşlar, dökme.
Hı.
Nasıl? Orijinal dökme.
Hiç oynamıyor bile.
Vah maşallah ne kısmetli yermiş burası ya. Bak orada bir şey gördüm daha önce, bak şurada. Ben görüyordum.
Demir parçası mı?
Yok şurada bak, şuraya bak. Parlıyor orada. Tut orayı. Aha. <clears throat> Goldları kaçıracaksınız.
Oo.
Daha çıkıyor ya.
Hemen orada da var bak.
Tabandan geliyor daha.
Bak şu. Küçücük bir şey vardı. Gitti elimden kayboldu.
Ya orada paralar var ya. Altınlar. Oo, dökme altınları göremiyorsunuz ha. Gözleriniz gayrı sarı renginden herhalde.
Ne olacak?
Artık gözlerimiz... Evet şurada, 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 şurada.
Bir daha bir bez alalım, ona dökün başkan ya.
Evet.
Aynen aynen.
He?
Çok zor oluyor ya.
Ha.
Bulduğunuz paraları, kazanı bulursanız yere dökmeyin, toplayamıyorsunuz.
Beyaz bir şey değil mi? Aynen aynen.
He. Kazan abi, kazanı. Kazanı bulursan dökmeyin abi, kazanda kalsın ya da.
Var ya var. Kazanır.
He?
Döker miyiz ya kazanı? Kazanda kalsın.
Toplayamayın yoksa baksana.
Akşam onu toplayacak gayrı.
Ne bu akşama kadar para mı toplayacaksınız böyle? Şuraya bak. Yok herhalde, tutma. Ayarı var mı onun? Var ya, olmazsa ötmez de. Aha aha.
Şurada.
Şurada bak. Aha lan. Orada görüyor musun?
Gözüm görmez oldu.
Hani ya? Çekle şunu.
Aha.
Aha abi ben nasıl görüyorum ya?
Tamam.
Gözler projektör gibi, altını gördü mü?
<laughs> Açılıyor.
<laughs> Metni'nin filminde vardı yani. Adamın yanına geliyordu yani.
Aha.
Aha orada bak, iki tane var orada bak.
Oo.
Ha orada.
Bir tane daha var.
Benim diyor şu gözlere bak diyor yani. Projektör gibi diyor.
<laughs>
<laughs> Aynı hesap.
Oo.
Bak. Oo, bura ne la?
Bura neymiş ya?
Şurada bir şey var.
Ya abi bir daha taş yap, bir şeye dökelim.
Evet. Bir daha bir.
Bu kazanı mazanı dökme başkan, bak heyecanlanıp dur. Ben burada kazan arayamam bak.
Vallahi. Akşama da. <laughs>
Tamam mı? Siz şurayı tutun da sonra bakalım. Şimdi kamera film uzun oldu.
Heh.
Şuraya bakın. Şöyle bakın. Şuraya bakın. Şurayı bir daha tut sen dedektörü.
Vay be. Aa.
Bir daha tut.
Ya başka şu ağaçlara baksana nasıl eskimiş ya.
Şuna bak ya.
Bir daha tut.
Çok.
Tut.
Ha şuradan tut, şuradan. Aynı yerine tut, aynı yerine.
Buradan mı bakalım? Dur bir saniye.
Yanlış ayar yapın. Aşağıda varsa aşağı devam edilecek çünkü.
Aha.
Var, devam.
Aha. Oo.
Aşağıda var başka.
Aşağıda var ha. Tabanda tabanda.
Tabanda.
Bak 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 bak. Tabanda.
Taban
Aşağıda.
Aşağı git diyor aşağı.
var abi var. Bakın arkadaşlar uzaktan çekeyim. Çek oradan şimdi.
Oho.
Çek. Bir daha çek. Tamam.
Aşağıda var başkan.
Tam altta. Altta.
Kazan altta mı yoksa bir tanesi?
Altta çek çek tamam. Bu o zaman kazan altta başka.
Evet.
Aho bu gidiyor.
Oraya devam edilecek.
Bunu ne yapacağız o zaman?
Ya ağacı keseceğiz ya ağacı yaracağız.
Buradan böyle aşağı elini sokaracaksın. Alacaksın o zaman. İniyor aşağı. Bunu
Şöyle ya da şöyle açacağız şuradan bir bak hele.
o zaman he?
Ya da şöyle yuvarlak açacağız buradan. Boşluk var ya.
Buradan.
He, bura boşluk ya.
He.
Şöyle açacağız. Bak daha kolay he.
Aşağı doğru.
Ağaca yazık, kesmeyelim ağacı.
Aşağı iniyor, ağaca yazık ya.
Ağacı yazık. Kesemek ağacı kesemek.
Kesmeyelim, kesmeyelim.
Ağacı kesmeyelim. 1600 tarihi var ya. İçi dolu. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ağaç burada. Ortası kesilmiş. İşaretler vardı yanında. Ben buradayım dedi.
Tabana devam.
Zirve adamı dedi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle bakın. Şuraya bakın. Şurayı bir daha tut sen diyecek çünkü.
Aha.
Var. Devam.
Aha. Oo.
Aşağıda var başka.
Aşağıda var ha. Tabanda tabanda.
Tabanda.
Bak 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 bak. Tabanda.
Taban
Aşağıda.
Aşağı git diyor aşağı.
var abi var. Bakın arkadaşlar uzaktan çekeyim. Çek oradan şimdi.
Oho.
Çek. Bir daha çek. Tamam.
Aşağıda var başkan.
Tam altta. Altta.
Kazan altta mı yoksa bir tanesi?
Altta.
Altta çek çek tamam. Bu o zaman kazan altta başı dolu. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ağaç burada. Ortası kesilmiş. İşaretler vardı yanında. Ben buradayım dedi.
Tabana devam.
Zirve adamı dedi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.